Ha, nerede kaldılar derken Arel'le Karan geldi galiba okulda.
Ayaklarımızı çıkarttık, daha kapıdayız, hadi aç.
Hoş geldiniz çocuklar.
Geç başım.
Hoş geldin Arel, Karan. Mıstık sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsunuz?
Bak ne bulduk biz?
Ne buldunuz?
Dışarıda Hulk bulduk sokakta.
Aa, nereden buldun? Sokakta mı buldun?
Evet.
Sokakta Hulk'un ne işi var Mustafa ya?
Ben ne bileyim ya, dışarıda bulduk değil mi Arel? Nerede buldun sen bunu?
Anneciğim sokakta Hulk'u nasıl buldunuz ya? Birisi falan mı düşürmüş? Ne oldu? Ay bu da sakar. Nereden buldun?
Nasıl canlanmıştı? Sen bana hiç öyle bir şey söylemedin.
Nasıl yani? Gel ayakkabılarınızı çıkartın hadi gelin.
Oyuncak buldum dedin sen bana.
Gelin bakalım. Ay bu çok güzel bir Hulk ama bunu kim niye atsın ki? Anneciğim bunu kim neden atsın ya?
Ben?
Siz bunu para verip mi aldınız da benden saklıyorsunuz?
Hayır ya.
Anneciğim siz bu Hulk'u para verip de aldınız da benden mi saklıyorsunuz yoksa gerçekten yoldan mı buldunuz? Parkta mı buldunuz Hulk'u? Aa, bir çocuk falan mı düşürdü acaba anneciğim ya? Anneciğim nasıl canlanıyor ya? Sen mi hareket ettiriyorsun onu yoksa o mu hareket ediyor? Bir hareket ettirme şunu, ver bakayım şunu.
Uh-oh.
Nasıl canlanıyor ya? Hulk niye canlansın anneciğim? Oyuncak işte bu. Bekleyin bakayım be. Çekilin şuradan. Canlandığı falan yok işte çocuklar. Ne yapıyorsunuz ya? Bekleyin bir dakika. Gerçekten Hulk canlandı. Evet anneciğim haklısın ama bu nereden çıktı böyle? Bunu size birisinin vermediğine emin misiniz Mustafa?
Hayır, yolda bulduk biz onu. Yolda Arel buldum dedi bize. Bize gösterdi. Biz de yerden aldık getirdik.
Şuna bakın arkadaşlar. Teyze mi sordunuz? Ha, onun değilmiş. Birisine sordunuz. Allah Allah. Nereden çıktı bu Hulk? Ama bu çok korkunç anneciğim. Evin içerisinde Hulk mu olur ya? Şuna bakın arkadaşlar. Anneciğim bu Hulk gerçekten canlandı ya. Bizim bunu bir an önce dışarıya atmamız gerekiyor çocuklar. Bunu dışarıya atarsak oyuncak da galiba kaybolur. Dur şu Hulk'u şöyle kolundan tut anneciğim. Tut kolundan yürü bakalım sokağa. Götür götür götür, dış kapıya atacağız. Gel anneciğim. Getir bu tarafa Arel gel. Arel nereye götürüyorsun? Getir şu kapıyı açın. Açın kapıyı, şu Hulk'u atalım dışarıya. Atın Hulk'u dışarıya. Evet gel buraya anneciğim. Kapat kapıyı kapat. Kurtulduk gerçekten anneciğim. Hulk gitti. Hulk gittiğine göre bu macera da bitti çocuklar. Bir daha sokaktan bulduğunuz şeyleri almıyorsunuz, tamam mı anneciğim? Bir daha dışarıdan bulduğunuz şeyleri almıyorsunuz, tamam mı annem? Anlaştık mı Karan? Tamam o zaman anlaştıysak hadi bakalım yemek yemeye gidiyoruz çocuklar, tamam mı?
Pizza yedik ya biz.
<laughs> Bir daha yiyeceğiz. O ne zaman yemiştik? Şimdi tekrar yiyeceğiz yemeğimizi. Hadi bakalım biz yemeğe gidiyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Of Karan ya, hep oyun oynuyorsun. Karnım çok acıktı benim. Anneme söyleyelim de bize yemek hazırlasın.
Anne.
Ne oldu anneciğim?
Bu yemek yemek istiyorum.
Yemek yemek istiyorsanız yapın anneciğim.
Uh-oh.
Olmaz mı? Kendi yemeğinizi kendiniz yapın. Anne ben nereden bileyim yemek yapmayı ya? Ben bilmiyorum ki. Ama ben çok hastayım çocuklar. Hiç yemek yapabilecek gibi hissetmiyorum kendimi.
Uh-oh.
Siz kendiniz yapamaz mısınız yemek? Gerçekten mi Karan? Sen yapabilir misin? Tamam anne, bir şey söyleyeceğim o zaman. Karan bir dakika gelir misin? Gel yanıma, bir fikrim var. Anne bir şey söyleyeceğim o zaman. Ben yemek yapmayı bilmiyorum. Ama Karan yemek yapmayı biliyor galiba. Peki sen bize malzemeleri versen, Karan bize yemek yapsa olur mu? Olur tabii çocuklar. Ne yemek istiyorsun peki Niloya? Hmm, bilmiyorum ki, yani böyle sağlıklı şeyler yiyebilirim aslında. Hmm, Karan'a soralım bakalım bir de Karan'ın canı ne istiyormuş. Karan senin canın ne istiyor anneciğim?
Sakız makinesi.
Ya gördün mü anne, bunun yemek yapmayı bildiği falan yok, sakız makinesi diyor. Sakız makinesi bir yemek değil. Üstelik bizim sakız çiğnememiz de yasak Karan, boğazımıza kaçıyor. Yemek istiyorum, yemek söyle bana yapabileceğimiz. Hmm, buldum, çorba yapın. Evet yaşasın. Çorba olur peki Karan. Evet ben de onu soracaktım, yapabilir misin diye soracaktım ama yapabilirim dedin. O zaman anneciğim sen malzemeleri verir misin? Tamam anlaştık. Ben şimdi malzemeleri şuraya getiriyorum o zaman çocuklar, hazır mısınız? Bir, iki, üç. İşte oldu. Ya ne kadar güzel malzemeler. Şunlara bakın, mercimek, makarna ve sebzeler. Karan gördün mü?
Hadi.
Bütün malzemeler geldi. Dur ben de gelip senin yanına oturayım.
Hadi yiyelim.
Aa, işte geldim.
Hadi yiyelim.
Evince pişirmen lazım Karancığım. Evet bekliyorum. Ne yapacaksın şimdi? Nerede tenceremiz? Ha buradaymış evet. Çıkart bakalım kapağını. Anneciğim yardım edeyim mi sana? Evet çorba mı yapacaksınız çocuklar? Vay, sebze çorbası mı yapıyorsun anneciğim?
Mercimek koyuyor Karan çorbasına. Bakayım. Oo, çok lezzetli gözüküyor Karan. Makarna mı? Makarnayı da mı koyacaksın aynı kabın içerisine?
Uh-oh.
Oo, ne kadar da değişik bir yemek yapıyorsun. Ya anne çok acıktım. Hadi ne zaman yapacak Karan? Bilmiyorum ki Niloya, bekliyoruz işte. Hadi bakalım. Bakalım neler yapacak. Ben de çok merak ediyorum. Birazcık ben de acıktım aslında, biliyor musun Niloya? Yani madem acıktın neden sen yapmadın o zaman? Çünkü sizin çok lezzetli yapacağınızı biliyorum. Hadi bakalım bekleyelim neler çıkacak. Anneciğim su da ekleyebilirsin. Bak su koymuştuk ya kırmızı bardağın içerisine. Kırmızı bardağın içerisine su koymuştuk. Evet. Evet, çok güzel olacak ya. Bir şey olmaz anneciğim. Hadi bakalım karıştır. Karıştır bakalım kaşığınla. Evet, sonuna kadar Karan suyunu kullandı. Bakalım neler yapacak. Şuna bakın, çok da lezzetli gözüküyor. Havuç, mercimek ve makarna. Başka sebze koyacak mısın anneciğim?
Evet.
Hangi sebzeyi koyacaksın? Mantar mı, biber mi? Ne koyacaksın?
Biber.
Hadi biberimizi de ekleyelim. Oo, biber çok güzel olur. Karan iştahımız da açılır hem. Oo, yarısını kullanacak galiba Karan biberin. Evet, yarısını da kullandı biberin. Çok lezzetli gözüküyor ya çocuklar.
Bir de
Mantar da ekliyor. Bayağı sağlıklı bir çorba olacak gibi sanki, değil mi Niloya? Evet anne, ama bir an önce yapsa da yesek. Ben çok acıktım artık.
yapıyorum işte.
<laughs> Yapıyor Niloya işte, bekle birazcık. Pişecek herhalde değil mi anneciğim?
Bir, bir de bir yataya.
Hadi bakalım koyalım. Ondan da koyalım. Bütün sebzelerden koydu Karan. Evet, bekliyoruz bakalım pişmesini şimdi yemeğimizi.
İşte yapıyorum.
Ya hadi ya Karan, acıktım diyorum sana. Pişti mi? E pişmedi de neden tabağıma koyuyorsun ya?
Bitmedi. Uh-oh.
Tadına bakacak galiba. Nereye pişip pişmediğini anlamak için. Sen de kafasını karıştırma Karan'ın. Bekle birazcık. Aa, Hulk geldi. Oo, ne yapıyorsun burada Karan ya? Ben de şimdi dövüşten geldim. Oh.
Ben yemek
Harika gözüküyor ya. Çok da acıkmıştım. Bana da verebilir misin? Ya sen neden kapı falan çalmadan geliyorsun? Ne kapısı çalacağım ben ya? Ben kapıyı kırarım anca. Dövüş yaptım, yoruldum zaten.
Uh-oh.
Burada güzel yemekler yapmışsınız. Şunlardan biraz yiyeyim. Kaldığım yerden devam edeceğim. Hayır ya, yiyemez tabii ki. Niye yesin Ka- Karan? Yiyemezsin. Onlar Niloya ve Karan'ın. Hadi verin çabuk, yoksa hepsini alır giderim. Anneciğim verecek misin? Verecekmiş, şanslısın yine.
Baba yapıyorum.
Tamam. Otur o zaman, sıranı bekle, tamam mı?
Bana yapıyorum.
Ne veriyorsun anneciğim?
Bunu.
Tadına mı bakalım? Mercimek mi veriyorsun? Of, sizi bekleyemem. Acele edin biraz, çabuk güç toplamam lazım. Hadi koy artık da yiyip gideyim bir an önce. O benim tabağıma bakayım. Çok da az koymuşsun ya. Birazcık da sebzesinden koy bari. Anneciğim birazcık da havuç falan koy bari, üstüne de yesin gitsin ya. Al bakalım Hulk, bu senin tabağın. Ya anne niye veriyorsun ya, o benimdi. Dur Niloya yesin de gitsin kızım. Al bakalım. Al, neredesin? Al bakalım tabağını. Hmm, tamam verin hadi gideyim dışarıda yiyeyim bari. Sizinle durup uğraşamayacağım. Çok konuşuyorsunuz siz.
Hadi git.
Evet hadi git, bence de git. Ya anne benim yemeğimi neden verdin ya? Niloya gitsin, Karan sana yenisini dolduracak şimdi. Hadi bakalım, görüşürüz çocuklar. Elinize sağlık Karan.
Yapıyorum.
Gördün mü Karan ya, yemeğimizi aldı gitti Hulk ya. Yaramaz Hulk hep böyle yapıyor zaten. Ne zaman güzel bir şey yapsak hemen geliyor anne.
Uh-oh.
Neyse kızım, acıkmış o yüzden gelmiş. Yemek istedi, vermeseydik de olmazdı şimdi. Tamam Karan, benim tabağıma da koy o zaman da yiyeyim ben de. Çok acıktım artık. Hani ne koydun? Ya çok az koymuşsun. Ben bununla nasıl doyayım? Anneciğim koy birazcık makarnasından, mantarından falan Niloya ya. Hadi Karancığım, çok acıktım. Acele et birazcık. Hmm, çok da güzel koktu ya. Çok beğendim Karan. Birazcık da sebzesinden koyar mısın bana? Mantar istiyorum. Var mı mantar? Yoksa onu da mı şey aldı? Neydi o çocuğun adı ya? Hulk. Onu da mı Hulk aldı? Yoksa bana mantar var mı Karan? Var galiba Niloya. Evet var, bak koyuyor. Al bakalım. Gel hadi otur sen de ye yemeğini. Teşekkür ederim anneciğim.
Benim yapamadım.
Hadi bakalım. Anneciğim sen de koy hadi tabağına. Hmm, çok lezzetli olmuş Karan, eline sağlık.
Yedim.
Afiyet olsun Niloya.
Yedim.
Evet, keşke yeşil tabakla Hulk'a verseydik anneciğim, mavi tabakla verdik Hulk'a. Hadi sen de koy bakalım makarnandan. Neydi bu, çorba mıydı? Çorbalı makarna mıydı? Evet, mercimek çorbalı makarnamızdan. Karan da tadına bakacak şimdi, bakalım güzel yapmış mı? Bak bakalım anneciğim, tadına güzel olmuş mu? Ya çocuklar beni unuttunuz ya. Ay çocuklar, kimi unuttuk anneciğim?
Uh-oh. Anlıyorum.
Anne evet, Sonic'i unuttuk. Sonic kaldı anneciğim. Kukuli ile Sonic'i unuttuk. Çabuk bizi buradan alın. Yüksekte kaldık. Hemen indirin bizi buradan. Ay geliyor geliyor, bekle. Gördün mü Niloya, niye söylemedin kızım ya? Kukuli ile Sonic'i unuttuk ya. Aa, yemek yapıyorsunuz bize de söylemiyorsunuz. Aşk olsun size ya. Biz burada açlıktan bayılmak üzereydik ya.
Size yemek yapacağım.
Hadi çabuk olun ya, çok acıktık. Uf, mis gibi de kokuyor ya. Hadi Karan doldur bize de yiyelim ya. Aa, çok lezzetli gerçekten görünüyor. Of of of, şu güzelliğe bir bakın. Harika harika. Hmm, nasıl da acıktım ya. Kurt gibi acıktım biliyor musunuz ya. Sonic sen de acıktın mı ya? Hmm. Ya of, bir bekleyin ya. Of, gerçekten çok lezzetli olmuş ama. İyi ki fark ettiniz yaptığı yemeği, yoksa aç kalırdınız. Beklediğinize değecek şimdi.
Şöyle yemek yaptım.
Aa, teşekkür ederim. Hadi ya, benimkini de versene ya. Hadi ya, acık, acım acım. Hadi çabuk ol. Hmm, bayılacağım şimdi açlıktan. Bakayım tadına. Hmm, gerçekten çok güzel yapmışsın ya Karan.
Niye unuttum?
Teşekkür ederim ya. Evet ben de onu diyorum. Beni unuttun diyorum. Koy artık bir tabağa da ver şunu. Anneciğim ya şey yap, dur. Şu yeşil tabağa koyabilirsin istersen anneciğim. Tabak var ya, kase değil de şu tabağımıza da koyabilirsin istersen. Çok acıkmış, hadi acele et, kızıyor baksana. Yani bir zahmet acele edin yani, bayılacağım burada artık açlıktan ya. Hmm, biber de ver bana, ben acıyı severim biliyorsun Karan. Makarnasından da koy, biberinden de koy. Hmm, çok güzel kokuyor ya, bütün evi kokutmuşsunuz ya, güzel güzel. Hmm, senin ellerin temiz mi ya? Niye soktun ellerine? Temiz tabii ki ya, yemek yapıyordu. Tabii ki yıkadı ellerini. Hadi ver de yiyeyim. Hmm, çok lezzetli gözüküyor. Daha fazla bekleyemeyeceğim. Şimdi tencereyle birlikte yiyeceğim ya. Hadi Karan ver artık şunu ya. Ah, hmm. Oo, gerçekten çok güzelmiş bu ya. Eline sağlık Karan ya.
Sadece kime
Anneciğim sen yedin mi, herkesi yedirdin de?
Yedi.
Tamam, güzel olmuş değil mi? Çok güzel olmuş değil mi anneciğim? Ben de yiyeceğim biraz sonra. Hadi doydunuz mu çocuklar? Evet doyduk anneciğim. Karancığım ellerine sağlık. Tekrar kaldırabilirsiniz burayı. Tamam, ben şimdi kaldıracağım sizin yemeniz bittiyse.
Badema.
Yiyecek misin anneciğim hala? Karan çok sevdi galiba arkadaşlar.
Çok acıktı.
Çok mu acıktın? Hadi ye o zaman biraz daha Karancığım. Ha, ye bakalım biraz daha. Ya bitmişti suyumuz. Bütün suyumuzu pişirirken kullanmıştın Karan. Yoksa susadın mı sen? İstersen sana su getirebilirim.
Bırakamadı.
Hayır, suluğunla tabii ki. İstersen suluğunla su getirebilirim. Evet anne, yemekle birlikte su içilmesi çok sağlıklıymış.
Ben demek demek.
Evet tabii ki temiz anneciğim. Yemek yapmadan önce yıkamıştın ya ellerini. Yemek yapmadan önce ellerimizi yıkadık tabii ki. Daha sonrasında malzemelerimizi yıkadık ve yemeğimizi pişirdik. Karan çok güzel yaptı bütün yemekleri arkadaşlar. Şimdi biz masamızı kaldıracağız ve artık tok karnına oyun oynayacağız değil mi Karan?
Badema.
Karan masayı kaldırmak istemiyor galiba, yemeğe devam edecek. Şuna bakın ne kadar da güzel bir tabak hazırlıyor kendine arkadaşlar. Biberini koymuş, lahanasını koymuş, makarnası, mercimeği, her şeyini eklemiş üstüne. Özenle bir tabak hazırlıyorsun kendine bakıyorum Karancığım. Kendin yapınca daha mı lezzetli oldu oğlum? Evet, Karan kendi yaptığını daha çok beğenmiş galiba. Anne o zaman bundan sonraki yemekleri hep Karan yapsın madem öyle. İyi fikir Karan. Bundan sonra kendi yemeğinizi kendiniz yapın. Nasıl olur? Olur mu? Tamam. Hadi bakalım siz yemeğinizi yemeye devam edin. Ben de arkadaşlarımıza veda edeyim.
Ayeme.
Eline koyma bence anneciğim, kaşıkla koy. Arkadaşlar Karan böylesine güzel bir yemek hazırladı ve arkadaşlarıyla birlikte o yemeği yedi. Şimdi biz masamızı toplayıp oyunumuza devam edeceğiz.
Ben.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Anne.